Tep ya.
Şu anda kokuyor bile.
Bu ne? Baga soktu lavuğu. Yumruk attı. Şöyle gelin görmesin sizi.
Aynen görmesine git.
Ölü taklidi yaparsak belki öldürmez. Dur deniyorum.
Böyle öldüm.
<laughs>
Ben doğa ben fazla imanlı olduğum için dua ederek öldüm kardeşim böyle.
Bir şey yapmıyor lan. <laughs>
Enayi <laughs> aldı enayi lan içeri soktu bir de.
Öldü. Aldı gitti. Lan lan lan.
Amına kodum sana.
<laughs>
Adam içeri sokuyor ya. Delireceğim ya.
Kaldır beni kaldır.